Efendim şöyle gelse meydana, o söylese ben dinlesem.
Şimdi geliyor kafana tencere.
Aman efendim şöyle gelse meydana, o söylese ben dinlesem.
Şimdi geliyor kafana tencere.
Aman efendim şöyle gelse meydana, o söylese ben dinlesem.
Hadi oradan kazık ol kazık.
Ya Karagöz'üm, bu sen misin?
Ya Hacı Cavcav, bu ben miyim yahu?
Bilmiyorum, bu sen misin?
Bu ben değilim Hacı Cavcav.
Dur bir de oradan bakayım.
Öyle desen Hacı Cavcav, dinliyorum.
Öyle değil, akşam.
Akşam.
Bak şimdi Karagöz'üm. Sen şöyle akıllı bir adam olsaydın, kibar bir adam olsaydın, seni ne böyle çıkardık bir yerlere dolaşırdık. Seni her gittiğim yere götürürdüm.
Öyle desen Hacı Cavcav, dinliyorum.
Öyle değil, akşam.
Akşam.
Bak şimdi Karagöz'üm. Sen şöyle akıllı bir adam olsaydın, kibar bir adam olsaydın, seni ne böyle çıkardık bir yerlere dolaşırdık. Seni her gittiğim yere götürürdüm. Yanındaki sandalyeyi çekip sandalyeye oturduk yahu.
Öyle desen Hacı Cavcav yahu.
Akşam akşam.
Akşam.
Hah, şimdi kalabalığın arasından bir garson dolaştı yanımıza geldi.
Geldi.
Yahu. Hay Allah, böyle ekşi, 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 ekşi.
Ekşi, ekşi.
Şöyle alın sana.
Değerli misafirler, güzel Bucalılar. Efendim.
Maydanoz gel bize bazı bazı. Gel, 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 gel.
Allah Allah!
Değerli misafirler, değerli konuklar. Bu güzel rahmet sofrasına, bu güzel şefkat sofrasına, bu güzel kardeşlik sofrasına bu güzel bir alkışla hoş geldiniz diyelim mi? Hayırlı kandiller olsun hepinize. Değerli misafirler, güzel Bucalılar. Efendim, ezana bir dakika bile kalmadı. Hep birlikte şu son 30-40
Gel yakışıklı. Gel bir yakışıklı daha var.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ya Rabbi, Kadir Gecesi'ni hakkımızda bir
Gel yakışıklı. Gel bir yakışıklı daha var.
eyle. Ya Rabbi, razı çocuklarımıza nasip eyle. Belaların defi için
Kadir Gecemizde iftar yemeğimize hepiniz hoş geldiniz. Yaptığınız dualar, tuttuğunuz oruçlar kabul olsun. Bucamızda hep birlikte sevgiyi, kardeşliği inşa ettik. Sizlerle birlikte acıda ve kederde bir olduk, birlik olduk. Mutluluğumuzu ve sevincimizi paylaştık. Şu anda Buca'nın hemen hemen 3'te 2'sinin yeniden imar planlarını yaptık. Buca'nın yaklaşık 2500 hektarlık alanında 1340 hektarına yakın alanı yeniden tasarladık. Depreme dayanıklı binaların olacağı, büyük yeşil alanların, bol otoparkın olacağı, çocuklarımızın güvenle oyun oynayabileceği parkların olduğu gerçekten Buca'ya yakışır ve bizim her zaman söylediğimiz üzere yaşanabilir Buca hayalini gerçekleştirebileceğimiz alanlar tasarladık. Bugün Kadir Gecesi, bin aydan daha hayırlı bir gün. Ben tekrardan hepinizin Kadir Gecesi'ni kutluyorum. Tuttuğunuz oruçların, yaptığınız duaların kabul olmasını diliyorum. Şimdiden hepinizin, belki görüşemeyebiliriz, Ramazan bayramında bugünden kutluyorum. İnşallah güzellikler içerisinde, huzur içinde, mutluluk içerisinde bir bayram geçirmeniz dileğiyle hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun.
İndirdi. Günahımla ne ocaklar söndürdüm. Mevla'dan mı? Hayır benim indirdi. Günahımla ne ocaklar söndürdüm. Mevla'dan mı? Hayır benim yaratıldı. Hazreti Muhammed bizim için yağdırıldı o rahmet. Yaratıldı Hazreti Muhammed bizim için yağdırıldı o rahmet. İndirdi.
Günahımla ne ocaklar söndürdüm. Mevla'da mı? Hayır benim yaratıldı. Hazreti Muhammed bizim için yağdırıldı o rahmet.